İktidarın Karanlık Yüzü. 1469'da Floransa'da doğan Niccolo Machiavelli, 16. yüzyıl İtalya'sının kaotik siyasetini akıl almaz netlikte dile getirir. Karanlık ve sert tonlu Prens, iktidarı ele geçirme ve koruma sanatını ele alır. Machiavelli dersine şöyle başlar. Halkın güvenini kazanmak, kalelere güvenmekten çok daha iyidir. Bu çarpıcı ifade Machiavelli'nin gerçeklik anlayışını özetler. Gerçek güç, insan davranışlarını ve koşulları derinlemesine değerlendirerek elde edilir. Tarihsel arka plan. 1512 yılında Medici ailesi Floransa'ya dönünce Machiavelli önce görevden alınıp tutuklandı. İşkence gördü ve sürgüne gönderildi. Bu hayal kırıklığı dolu dönemde Machiavelli güç kazanmak isteyenlere bir rehber yazmaya karar verdi. Kitabını özellikle Medici hanedanına ithaf ettiğini açıkça belirtir. Bir prensliğin ne olduğunu, nasıl elde edileceğini, nasıl korunacağını ve neden kaybedileceğini tartışarak kendimi bu konuda olabildiğince açtığım küçük bir eser yazdım ve özellikle yeni bir prense sunuyorum. Gerçek deneyime dayanan bu eser, Machiavelli'ye göre güç kazanıp tutma yollarını açıklayan süssüz bir bilgiler bütünüydü. Prens'in amacı ve içeriği. Machiavellist bir bakışla yazılmış Prens, idealist bir ütopya kitabı değil, iktidar gerçekleri üzerine bir rehberdir. Machiavelli, kitabını prenslerin doğası ve büyük insanların eylemleri hakkındaki bilginin süssüz bir özeti olarak tanımlar. Esasında amaç, yeni hükümdarların iktidarlarını nasıl elde edip koruyacaklarını öğretmektir. Machiavelli'nin kendi sözleriyle, bu eser yeni bir prense özellikle hoş gelecek nitelikte yeni kurulan prenslikleri ve hükümdarlıkları konu edinir. Yani prens, güç kazanma ve güç sürdürme stratejilerinin yöntemlerini doğrudan ve sert bir dille ele alan bir öğüt kitabıdır. Temel kavramlar: güç ve gerçekçilik. Machiavelli, siyaseti romantik hayaller yerine etkin gerçeklik üzerinden tanımlar. İktidarın temeli kuvvettir, kanuna değil, gerektiğinde güce başvurmak gerektiğini vurgular. Ona göre yaşamda insanlara uygun olan yasalara göre mücadele etmek ile güç kullanmak arasında keskin bir ayrım vardır. Liderlik, hayvanlar gibi sert yöntemlere de hazır olmak demektir. İktidar oyunu sert kurallarla oynanır. Machiavelli bu konuda doğrudan sorar. Yani prens, rakiplerine ne ölçüde acımasız olmalı? Liderlik. Machiavelli'nin ideal lideri hem merhamet hem zulüm kapasitesine sahip olmalıdır. Mükemmel bir hükümdarın hem zorbalık hem adalet arasında denge kurması gerektiğini savunur. Ancak Machiavelli, uygulamada sevgiyle dinlenen birinden çok, korkuyla dinlenen bir liderin daha güçlü olacağını söyler. Ona göre lider gerekirse halkın da korku uyandıracak kadar zalim olabilir. Zira sevgi yerine korku beslemek çok daha güvenlidir. Böylece halk, kar ve güvenlik beklentisiyle tehlike yaklaşınca destekten çekilse de yöneticinin acımasızlığı ona itaat ettirir. Korku ve sevgi.
Machiavelli'ye göre insanları yönetmenin temel ikilemi korku mu sevgi mi sorusudur. O bu konuda da hükmünü verir. Eğer bir lider hem sevgiyi hem korkuyu bir arada kazanamıyorsa korku beslemek daha güvenlidir. Kendisinin ifadesiyle insanlar hem sevgiyi hem de korkuyu isteseler de ikisini birleştirmek zordur. Eğer ikisinden biri eksik olmalıysa sevgi yerine korkmak çok daha güvenlidir. Çünkü Machiavelli'ye göre insanlar çıkarcılıkla hareket eder. İhanet etmeye, zarar vermeye, işlerine gelmediği sürece çekinmezler. Sevilmek onlar üzerindeki baskıyı yumuşatsa da korku onlara sürekli itaat edeceği hissini verir. Manipülasyon ve ameliyat. Pratikte iktidar uğruna yapılması gereken şeyleri tanımlar. Amaca giden her yol mübah sayılır. Machiavelli'nin ünlü deyişi bu bağlamda gündeme gelir. Bir kişiye zarar vermek zorundaysan zararını öyle şiddetli kıl ki intikamından korkmana hiç gerek kalmasın. Bu gerektiğinde acımasızca saldırmanın, gerekli kötülüklerin yapılması gerektiğinin açık ifadesidir. Prens kuralları çerçevesinde değil, sonuçlarıyla değerlendirilir. İstikrar için gereken her yöntem licit addedilir. Dolayısıyla lider, iktidarını koruyacak her türlü düzenlemeyi, propagandayı, entrikayı sindirmeyi kullanabilecek bir aygıt olarak görülmelidir. İtibar ve görünüş. Machiavelli'ye göre en az görünüş kadar görünen de önemlidir. Gerçekten erdemli olmak zor değildir ama görünmek gereklidir. Ona göre bir lider merhametli, güvenilir, dindar ve dürüst olduğunu hissettirmeli, ancak içten içe gerektiğinde tam tersini yapabilecek derecede esnek olmalıdır. Kısacası Prens'te itibar kazanmaya yönelik ders şudur. Gerçekten faziletli olmak zorunda değilsiniz ama herkese öyle görünmelisiniz. Çünkü insanların çoğu bu göz yanılgısıyla yönetilir. Hiç kimse göz önünde görünen özelliklerden çok arkasındakileri bilemez. Etkilenen tarihi liderler. Prens'in etkisi Machiavelli'nin ölümünden yüzyıllar sonra da devam etti. Tarihte Napolyon Bonaparte ve Benito Mussolini gibi liderlerin bu eseri açıkça benimsediği, stratejilerine rehber edindiği bilinmektedir. Örneğin Smithson dergisine göre hem Napolyon hem Mussolini, Machiavelli'nin öğretileriyle liderlik yolculuklarını şekillendirmiştir. Hala bugün de Machiavellist taktikler konuşulur. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin güç politikaları ve baskıcı stratejileri yüzünden Machiavellist bir lider örneği olarak gösterilir. Modern liderlik ortamında bile pek çok siyasetçi Machiavelli'nin Prens'inde çizdiği sınırları zorlayan yöntemleri tartışmaktadır. Kapanış. Machiavelli'nin Prens'i, gücün ve liderliğin acımasız yönlerini ketum bir titizlikle açığa vurur. Bu kitap, iktidarı elde tutmak isteyen herkes için kılavuz niteliğinde bir öğüttür. Aynı zamanda etik sınırlar konusunda tartışmayı amaçlayan bir ayna tutar. Peki siz bu ağır gerçeklerle ne yapardınız? İktidarı sürdürmek için aynı sert yöntemlere başvurur muydunuz? Yoksa liderlikte başka bir yol mu seçerdiniz?